Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, Vefa Mahallesi için hazırlanan kentsel dönüşüm projesinin temelini attı. Törende konuşan Başkan Işık, ilk etapta toplam 500 dairelik konutların temelini attıklarını söyledi.
Şu anda üzerinde bulunduğumuz yaklaşık 100 dönümlük alan belediyemize ait bir alandı ve bu alanı Milli Emlak Müdürlüğümüz aracılığıyla Milli Emlak Genel Müdürlüğü'ne takas usulüyle verip oradan TOKİ'nin ücretsiz olarak almasını ve bu sayede bugün ilk etaptaki toplam 495 konut, 5 kapıcı dairesi, bir cami ve 10 iş yerinden oluşan birinci etap inşaatın temelinin atılmasına vesile oldu.
Işık, kentsel dönüşüme ilişkin toplam 12 mahallede çalışmaların yapılacağını belirtti.
Kentsel dönüşüme tabi tutulacak olan toplam 12 mahalle ve 9 dere yatağı en geç 20 yıl içerisinde yerel yönetimlerinde, önderliğinde yapılacak işlerle kentsel dönüşüme tabi tutulmuş olması gerekiyor kanunen. Şu anda bu 20 yılın yaklaşık 10 yılı geride kaldı. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde diğer mahallelerimizle beraber bu riskli alandaki konutların yenilenmesi sağlanmış olacak.
100 bin metrekare alan üzerinde başlayan proje etaplar halinde devam edecek.